Değerli katılımcılar, bugün sadece bir tutuklu, tutukluluğun yıl dönümü değil, bugün hukuksuzluğun, adaletsizliğin, keyfi uygulamaların yıl dönümü. Bugün masum evlatların ahının arşı titrettiği bir sürecin yıl dönümü. Bugün hukukun yerle bir edilmesinin yıl dönümü. Bugün muhterem Alparslan Kuytul Hocaefendi'nin Hüseyin'i bir duruşla zalimin karşısında durup zulümlerini açıkça konuştuğu için hukuk dışı muamelelerle susturulmaya çalışma, çalışılmasının yıl dönümü. Bugün liderimiz, kıymetlimiz, muhterem Alparslan hocamıza olan sevgimizi sindirmeyenlerin aramızdaki bağı koparmaya teşebbüslerinin yıl dönümü.
Öncü nesil burada, hocasının yanında.
Öncü nesil burada, hocasının yanında. Öncü nesil burada, hocasının yanında. Değerli halkımız, muhterem Alparslan Kuytul Hocaefendi dokuz Mayıs iki bin yirmi iki Salı günü ailesinden on sekiz saat uzaklıkta bulunan Ağrı Patnos L tipi cezaevinde tutulmakta ve tutuklandığı günden itibaren hükümlü bile olmadığı halde tecrit işkencesine maruz bırakılmaktadır. Zulüm ile mücadele etmeyenler adaletli günleri hak etmezler diyen Alparslan Kuytul Hocaefendi, Ağrı Patnos cezaevinden ailesiyle yaptığı telefon konuşmasında ülkemizdeki adalet sistemini eleştirmiş ve A K P M H P ittifakının ülkemizi diktatörlüğe götürdüğünden bahsetmişti. Cezaevi yönetimi bu konuşmayı Cumhurbaşkanına hakaretten sayarak Alparslan Kuytul Hoca Efendi'ye üç gün hücre cezası vermiştir.
Hücreye de atsanız aslan yine aslandır.
Hücreye de atsanız aslan yine aslandır. Hücreye de atsanız aslan yine aslandır. Şu an Alparslan Kuytul Hoca Efendi'nin maruz kaldığı hukuksuzluklara ve Ağrı Patnos cezaevinin keyfi uygulamalarına bir kez daha kısaca değinmek istiyoruz. Alparslan Kuytul Hoca Efendi'yi cezaevinde de sindirmek ve susturmak için hakkında on tane soruşturma açıldı. Alparslan Kuytul Hoca Efendi Patnos L tipine giriş yapar yapmaz herhangi bir karar ve soruşturma olmadan kendisinden savunma bile istenmeden görüntülü görüşme hakkı engellendi.
Sevk başvurusunu engellemek için haksız bir şekilde kınama cezası verildi. Kınama cezası bahane gösterilerek Alparslan Kuytul Hocaefendi'nin sevk başvurusu reddedildi. Kısıtlı bir şekilde verilen iki haftada bir on dakikalık görüntüsüz telefon konuşmalarına yedi farklı soruşturma açıldı. Açılan soruşturmalardan üçü bizzat cezaevi idaresi ve savcılık tarafından cezaevi ceza verilmesine gerek yok kararı verilerek iptal edildi. Alparslan Kuytul Hocaefendi'nin yaptığı on dakikalık telefon görüşmesinde değindiği konular birilerini rahatsız etmiş olmalı ki toplamda altı aylık bir telefon yasağı getirildi. Cezaevinde tecritte olmasına rağmen kaldığı koğuşun dışarıya ve koridora bakan cam kısımları koridoru ve dışarıyı görmesini engelleyecek şekilde kapatıldı. Alparslan Kuytul Hocaefendi'nin beş çocuğu olmasına rağmen bin kilometre öteden babası ile bayramlaşmak için gelen küçük kızı açık görüşe alınmadı.
Zalime, zulmüne yazıklar olsun.
Zalime, zulmüne yazıklar olsun. Zalime, zulmüne yazıklar olsun. Bu zulüm hala devam etmektedir. Geçtiğimiz haftada büyük kızı görüşe alınmamıştır. Kıymetli halkımız, bizler talebeleri ve Furkan Hareketi mensupları olarak bir yıldır kıymetli hocamızdan ayrıyız. Bu durum bizi derinden üzse de hocamızın sesi olmaya, halkın taraftarı olmaya, zalimden değil mazlumdan yana olmaya devam edeceğiz. Tevhid davasını Türkiye'de ve Avrupa'da şehir meydanlarında haykırmaktan asla vazgeçmeyeceğiz.
Tevhid, adalet, hürriyet, medeniyet.
Tevhid, adalet, hürriyet, medeniyet. Tevhid, adalet, hürriyet, medeniyet. Toplumun kurtuluşu için gece gündüz demeden çalışan, İslam medeniyeti uğrunda hayatını adayan aydın, alim bir hocanın hapiste olması bu millet için büyük bir utançtır. Muhterem Alparslan Kuytul Hoca Efendi'ye yapılan bu keyfi uygulamaları kınıyor ve Rabbimizden milletimizi diktatörlükten kurtarmanız, kurtarmasını diliyoruz. Açıklamamızı muhterem Alparslan Kuytul Hoca Efendi'nin zalime dert, bizlere de ümit ve şevk veren sözleriyle bitirmek istiyoruz.
Ey İslam düşmanları! Bilin ki Allah'ın izniyle susturamayacaksınız, korkutamayacaksınız, lekeleyemeyeceksiniz, yalnızlaştıramayacaksınız, terörize edemeyeceksiniz, beyat ettiremeyeceksiniz, durduramayacaksınız.
Tekbir! Tekbir! Tevhid!